Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Zaten biliyorsun bugün öyle bir yere geliyorum ki burası zombili köy birader. Zombi zombi bak. Zombili köyde zombiler varmış. Buranın muhtarı da zombiymiş. Çalışanı da zombiymiş. Yaşayanı da zombiymiş. Herkes zombiymiş birader. Şimdi gelin şu kapıyı açalım beraber. Gel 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 gel. Gel bak. Bak burası kilitlenmiş görüyorsun. Asma kilit. Zombiler buradan çıkamıyor. Birader zombiler asma kilidi görünce bir çıldırıyorlar. Bu kilidi ancak böyle Hulk mulk olması lazım ki kırması için. O kadar güçlü bak. Buradan zombi çıkamıyor. The Walking Dead he. Orada bile hani neden adam böyle bir asma kilit koyuyordu, oraya kimse giremiyordu. Mevzu bu. Mevzu bu birader. Asma kilit varsa zombi gelmez. Asma kilit yoksa zombi çıkar. Bak bir kere daha. Burayı kim kilitledi derseniz herhalde belediye geldi kilitledi zombi var diye. Şimdi gelin şuradan girelim. Şimdi arkadaşlar bu kilidin tabii geçmek için de bir yer lazım ve böyle de zombiler ama anlayamıyor çünkü beyin yok onlarda. Gel. Mekan böyle. Gel gel gel. Gel. Bu arada şimdi soruyorsun, gel sor bana sor. Niye böylesin? Pavyonda mı gidiyorsun? Hani bu videodan sonra pavyona falan gitmeyeceğim. Sıkıntı yok. Yani sanki G T A Vice'deki Tommy Vercetti gibi. Bak şöyle çek bir. Tommy Vercetti bak. Vercetti miydi yoksa? Öyle bir şey. Onun gibi neye giyindim birader? Ben de bilmiyorum. Bugün böyle giyinesim geldi. Yani zombileri görmeye geldiğimiz zaman illa böyle şey mi giyinelim? Böyle de giyinilmiyoruz mu? Yani biz ciddi bir kanal değiliz. Onu söyleyeyim. Ben ciddi değilim. Ama ciddiyetliyim. Gel. Buralarda çalılar var. Bak çalıları görüyorsun. Çalı. Buralarda herhalde eskilerden kalma biliyorsunuz. Burası milattan önce Kont Dracula tar- yok götümden sallıyor. Burada eski köy olduğu için bak ahali görüyorsun. Eskiden merdiven yapıyorlarmış. Bak bu merdiveni alıp oraya koyup çıkabilir mi? Çıkabilir ama zombi olduğu için çıkamıyor. Zekalı olsa zaten zombi olmaz. Değil mi? Yalansa yalan de kardeşim yani gel. Hop düşüyordum. Bak yerde görüyor musun bak. Bak yerdeki zombi bitkileri bunlar. Bak bitkiler bile zombiye dönüş. Lan sallıyorum gel işte gel. Ne bileyim oğlum ben buranın şey miyim, turizm rehberi miyim yani öyle bakıyorum da. Senle beraber ben de keşfediyorum. İkimiz keşfedeceğiz. Keşfede keşfede burayı bulacağız. Sanki Amerika'yı keşfediyorum yani öyle bir keşfetme de yok. Bak boru. Boru sanılan boru. Altlarına beyaz şeyler yapmışlar. Bu bizim yolumuzu gösterecek. Şurada beyaz var, burada var. Hepsi beyaz anasını satayım. Ben nasıl bulacağım? Bu ne ağacı? Yaprak ağacı bu. Gel. Sadece zombiden ibaret. Biraz sessiz olmamız lazım. Çünkü nasıl bir sürü olduğunu bilmiyoruz. Belki zombi sürüsü olabilir. Ben ee, şey oynamıştım. Last of Us iki oynamıştım. Oradaki zombilere aşinayım ama buradaki zombiyi bilmiyorum. Yani muhtar bile zombiymiş diyorum ya. Muhtar lan. Lan muhtar diyorum ya. Gel.
Bunu şimdi ağzıma alırsam belki ben de zombi olabilirim enfeksiyondan dolayı. Zombi nasıl çağrılıyor biliyor musunuz ya? Bilen var mı? Sen biliyor musun kameraman? Zombi nasıl çağrılıyor? Gel bili binli vardı öyle. Neydi? Doberman. Gel bili binli zombili. Yok bilmiyorum birader nasıl çağrıldığını bilmiyorum. Kedi mi çağırıyor? Domuz momuz da çıkar buradan. Zombi domuz falan da olabilir yani. Gel. Muhtar burada mısın muhtar? Muhtar. Nasıl bir zombi olduğunu da bilmiyorum. Ha. Değişik bir zombi. Bismillahirrahmanirrahim. Köpekler var. Gel gel. Zombi, o da zombi mi ki acaba? Normal mi zombi mi? Biz gidiyoruz ama nereye gittiğimizi bilmiyoruz. Dikkatli olun. Bir şey atlayabilir ha. Anakonda yılan mılan. Abi bu, buranın sonu yok. Buranın sonu yok. Zombiyi nereden bulacağım ben? Bir de burada rivayete göre bir ev varmış. O ev nerede bilmiyorum ama o evin içinde muhtar yaşıyormuş. Zombi muhtar. Zombi muhtarı bulmaya çalışıyoruz. Yani amacımız burada zombi var mı yok mu onu te- te- test etmek. Bismillah. Çok ürkütücü ya. Gecenin köründe buraya geldim birader. Bir de babası da bir de şu gelişime bak yani. Sanki turist. Sanki yurt dışından gelmiş gibi. Almanya'dan buraya geldi. Acaba ya o ev var mı ki gerçekte de bilmiyorum şu an. Gidiyoruz. Seni de getirdim de bir şey bir şey olursa sorumlusu ben değilim, bunu söyleyeyim yani, sen kendi isteğinle geldin. Bir şey yok burada, sadece orman. Sanki Slenderman çıkacak yani, öyle bir hissiyatım var. Bak burası biraz daha... Ah işte o ev. Görünüyor mu kamerada? Gel gel. Gel. Gel gel. Arkadaşlar şimdi sesleniyorum. Muhtar. Şşt, muhtar. Muhtar. Çaki çakar. Nerede muhtar ya? Oğlum birisi var mı ki lan? Ev bina yeni bakayım. Dur bakayım. Bak yeni bina bu. Yani yeni bina dedim bir kırk yılı vardır. Muhtar var bence orada ya. İçeri mi girsek ne yapsak? Gel ve gidelim. Ha birazdan videoda isminizi de okuyacağım. Ee, söz vermiştim. O da gelecek. Insta'dan Kalfa Berke'den bizi takip edenlerin fotoğrafı likelayanları ve takip edenlerin ismini okuyacağım. O videonun ortalarında gelir zaten. Devam edelim. Bu tarz videolar için de like abanmayı unutmayın gençler. Like önemli. Bas like. Baksana çok eski bu ya. Muhtar. Sessiz olalım burada da. Neden? Çünkü biliyor musun? Ne olacağını bilmiyoruz. Ve eve yaklaştık. Rivayete göre bu evin yanında sağında solunda bir sıkıntı var. Ama sıkıntı benim. Göbek adım. Sen biliyorsun birader. Sen beni bili- biliyorsun beni ya. Neyi tartışıyorsun gel. Borudan ses hani belki sıçıyor da olabilir. Tuvalette de olabiliyor dedim. Zombi diye de yani belki modern zombidir. Kaç yıl geçti aradan yani iki bin yirmi ikideyiz. Modern zombi de olabilir. Gel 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 gel. Bak şurada bir şey var. Yavaştan gel. Selamun aleyküm. Kimsiniz? Ne oluyor lan? O ne? Ne oluyor lan?
Koş koş. Geliyor. Bu gelene kadar anasını satayım. Zombi ya bu yavaş geliyor. Dur bir dinleyelim şurada. Bir şey yapıyorduk da o ev alındı mı? Geldi. Bu ne oğlum? O dil ne? O dil ne birader? Dur zombi, seninle bir konuşmamız lazım. Oğlum bu ne? O dil ne? O dilinden tutarım, boynuna dolarım senin. Sen manyak mısın oğlum? Birader bu ne? Muhtar bu muydu? Dur bakayım zombi mi değil mi anlayacağız. Ah, kaç. Kaç kaç, zombi bu, zombi bu. Nereye gidiyorum lan ben? Gel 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 şuraya. Lan yol nerede? Yol yol beyaz açtı. Koş koş. Sıçıyor herhalde, anlamadım. Ya ben bir daha buraya gelmem birader. Orada mı ki? Dur bak. Sesler geliyor. Gençler, bu zombiyi ekiple indirmem için like on beş bin yapın. Bu ne oğlum, ben bunu tek başıma indiremem. Geliyor. Gel gel gel. Gitti herhalde, evin oraya gitti. Yoruldum birader. Zombi. Özel çene buldum. Kaç kaç. on beş bin like gelmezse ben bu köye girmem. Lan ben Minecraft'taki köy gibi bir şey sandım. Ya da gittiğimiz hani o adamlar gidiyor da bir orada yufka açıyorlar, bir şey açıyorlar, oradan yiyorlar ya, öyle bir yer sandım. Değilmiş birader. Değilmiş. Güzel bir like gelirse ekiple beraber baskına geçeceğim. on beş bin like'tan sonra Allah'a emanet olun kardeşlerim. Videonun sonu. Kalfa Berke Instagram adresini takip edenlere okuyacağım dedim. Şimdi biraz okuyacağım. Sonraki diğer videolara saklarız. Şerefcan Elbasan, Nihat Keleş beş yüz bir, Arda Uçar, Berkay Aydın, Bengisu, Yusuf Kapan, Eva Demircan. Bir dahaki videoda da okuruz. Görüşmek üzere.